Selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle birlikte harika bir pubg Mobile'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Umarım hali keyfiniz yerindedir. Gününüz çok iyi geçiyordur. Evet dostlar, like abone olmayı unutmayın. Bir dakika, bir dakika. Ee, silahın üstüne atlamam lazım ya. Atladım. Buraya iki kişi gelecek. Aynen. Nasıl tahmin ettim ama? Güzel tahmin. Yalan yok. Güzel ikide iki attık. Bunda bir şey yoktu. Aynen. Nasıl ama dostlar direkt ilk başta? Nasıl ya? Bence güzeldi ya. Atlar atlamaz iki kill. Ya. Dostlar bana bana bunu yazmazsa ben söyleyeyim. Yani benim seven de olabilir, sevmeyen bilmiyorum. Zaten daha güzel bir kitle de yok. Yani sizce na-, yani nasıl oynuyor? Yani size one man squad böyle atayım mı ama yani bazen deniyorum. Bir yani kazanamıyorum ki hiç. Çünkü hiç alışık değilim yani dostlar.
Marked a location.
Ben takım oyununu seviyorum. Yani bizim burada adam var ama böyle bir şey yokmuş ki. Aynen. Bir dakika. Ha, bir dakika gördüm. O olmasa gidiyordu ona. Bam diye bir koyuyordu. Bam diye değil de koyuyorduk yine işte. Hop. Su altında mı? İlginç. Hadi bakalım. Ay M K mı? Lan mermi de yok ki ya. yüz altmış iki lazım bize dostlar. Ne ya? Dehşet bir şekilde lazım yedi altmış iki. Aha bir numara gitti. Aman yarabbim. O zaman okey. Aynen. Ama buradan geldik. Şöyle bir gidelim. Aha üç level.
Enemies ahead!
Mükemmel.
Ya, şunu at. Havaya al. Bu altıymış o. Ben onu anlıyorum. Tüm dürbünler şu an sekiz hariç tüm dürbünler, yani iyi dürbünlerin çoğu var. Hatta hepsi iyi dürbünlerin. sekiz X hariç ama. O dürbün hariç hepsi var. Ama iyi değil. Hepsi mi? Holo falan da yani bir anda. Bu benim ben kay alamam ki ya. Hayatta olmaz. Hayatta. Olmaz dostlar. Niye olmaz yani? Olmaz. Lan nasıl olsun? Dakika bir aşağı inmedi. Aha. Abi. Aa gördüm gördüm. Burayı gördüm. Bir dakika. Oğlum bizimki tek attı ya. Kafayı bir koydu adam öldü zaten. <laughs> Adam çok komik öldü. Oy çok iyi. Bir dakika. Ee, şunu at. Şunu al. Onu da attık. Bunları da at. Aynen. Ee, nasıl ben böyle daha yani ben böyle böyle daha kolay sprey atan bir insanım. Bilmiyorum. Spreyim böyle daha aha. Hop. Hop. Aa. Kurtulduk galiba. Bir dakika nereden? Yok yok. Tabii ben tek yemem. Oh, bir dakika nasıl yemem? A V M olabilir o. A V M ise bağ. Şu an nerede? Biraz daha mı gerekiyor? Aynen. Birazcık şey yapalım. Abi bunda neler neler varmış.
At. A V M'ymiş dostlar.
I'm hit!
Ananı satayım.
Help! Not bad.
Aynen. Ama şimdi o adamı da görmemiz lazım. Aha vallahi gördüm. Hoppa. Hoppa. Aha sıktı. Hoppa. Bunlar beni görmüyor. Kör la bunlar. Vurdum. Cidden vurdum. Ay. Ah. Bir dakika. Kalk ama sen bunu. Abi nasıldı ama ben altı x üç yetmiş spamlerim, buna güveniyorum dostlar. Evet, e, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Bu arada işbirliğiyle kazandık. Gördün mü? O yukarı çıktı. Onu sonra ben vurdum. İşte takım oynamamın tek yani sebeplerinden biri de bu. Bye bye, görüşürüz.